Çünkü çok güzel. Cenneti bilmiyorum. Ama orada istediğimiz her şey gelecek. Gelecek ya. Geldiği için gelecekte belki uçan arabalar olacak. Mesela uçan taksi var. Uçak var. Helikopter var. Başka yok. Uçan bir şey. Yeraltı yeraltı kazma kürekleri var. Ondan sonra yer e, deniz, deniz denizlerde gidilen e, denizaltı arabası var. Hayat bomboş değil. Dop dolu. Bitti.